Selam, şaşırmaya hazır mısınız? Muz dediğiniz meyvenin aslında gerçek muzla hiçbir alakası yoktur. Çoğu yabani muzun kocaman çekirdekleri olur ve yenebilir kısımları çok azdır. Hatta bunların birçoğu yenilebilir dahi değildir. Ancak bizim yediğimiz muzlarda çekirdek falan göremeyiz. Çünkü günümüzde neredeyse hepimiz Cavendish türünün klonları olan muzları yiyoruz. Bu arada evet, muz türü dedim. Sayı verecek olursam binden daha fazla muz türü var diyebilirim. Bu özel tür çekirdeksiz olduğu için seçilmiştir. Artı bu türün ömrü daha uzundur. Hiçbir market raf ömrü kısa olan meyveleri satmaya çalışarak para kaybetmek istemez. Ayrıca muz teknik olarak dutsu meyveler ailesindendir. Aynı şey karpuz için de geçerlidir. Bunun sebebi ise çekirdeklerinin meyvelerin içinde olmasıdır. Bu da çileğin ve ahududunun aslında bir dutsu meyve olmadığını gösterir. Çekirdekleri dışarıda olduğu için tanım gereği bunlar birer meyvedir. Ancak bir portakalın çekirdekleri de aynı dutsu meyvelerininki gibi içindedir. Lakin bu da aslında bir tanımlama hatasıdır. Keza portakal da insan icadıdır ve doğal bir ürün değildir. Portakal, greyfurtla mandalina'nın kırması olarak yaratılmıştır. Gördüğünüz her yeşil portakal ekşi ve olgunlaşmamış demek değildir. Aslında o portakal sadece kendini güneşten korumaktadır. Havalar çok sıcak olduğunda kendilerini güneş yanığı olmaktan korumak isteyen portakallar daha fazla yeşil pigment yani klorofil üretir. Bu arada evinizdeki muz henüz yeşilse ve daha hızlı sararmasını istiyorsanız onu bir elma veya domatesle birlikte plastik bir torbaya koyun. Bu iki meyve diğer meyvelerin olgunlaşmasını sağlayan etilen gazı salgılar. Eğitici bir bilgi vereyim. Olgunlaşmamış meyvelerin tadının çok kötü olmasının bir sebebi vardır. Bunun sebebi çekirdeklerinin henüz büyümemiş olmasıdır. Vahşi doğada bulunan herhangi bir meyvenin amacı kendisini hayvanlara yem etmektir. Çünkü çekirdekleri bu sayede doğaya yayılır. Meyve çekirdekler nihayet hazır olduğunda olgunlaşır. Tadı nefis bir hal alır ve hayvanlar da bunları mideye indirmeye başlar. Misket limonu, limon ve portakal elbette birbirleriyle akraba olan meyvelerdir. Muzlarsa zambaklar ve orkidelerle aynı familyadadır. Muz yapraklarına bakarsanız ve onları bu çiçeklerle karşılaştırırsanız hepsinin kuzen olduğunu fark edersiniz. Bu arada şeftali ile nektarin temelde aynı meyvedir. Her şey kabuğun pürüzsüz mü yoksa tüylü mü olacağına karar veren küçük bir gene bağlıdır. Elmalar aslen tıpkı armut, kiraz ve badem gibi bir gül çeşididir. Bir dahaki sefere biriyle randevulaştığınızda yanınızda bir torba elma götürün ve bu bilgiyi o kişiyle paylaşın. Gerçekten çok romantik değil mi? Kulağa garip geliyor ama kırmızı, turuncu ve sarı dolmalık biberlerle salata yaparsanız üç farklı sebzeyi bir araya getirmiş olursunuz. Bu sebzelerin hepsi kendine ait benzersiz çekirdekleri olan farklı bitkilerdir. Muz gördüğünüzde aklınıza hemen sıcak tropikal bir iklim gelir. Fakat muz İzlanda'da da kolayca yetiştirilebilir. Bu ülke dünyanın en kuzeyde bulunan muz üreticisidir.
İzlanda hakkındaki garip şeylerden biri de orada çok sayıda tropikal meyvenin yetiştiriliyor olmasıdır. Soğuk bir iklim olmasına rağmen bu mümkündür. Çünkü bu ülke jeotermal yeraltı ısı kaynakları sayesinde ısınır. Hani şu destansı yanardağlara ve gayzerlere güç veren şey var ya, işte o. Üzgünüm ama eksi kalorili olan sebzeler bir efsaneden ibarettir. Bazı insanların iddiasına göre vücudumuz marul ve kereviz gibi şeylerin midede sindirilmesi için bu yiyeceklerin sağladığından daha fazla enerji harcar. Evet, bu sebzelerin kalorisi son derece düşüktür ve porsiyonları yaklaşık beş ila on kaloridir. Ancak vücudumuz onları sindirmek için yalnızca yarım kalori yakar. Kivi meyveleri doğada iri ve tüylü üzümlere benzer. Ancak birçok insan bu meyvenin minik kivi kuşuna benzediğini düşünmüştür. Bu yüzden tam tersi sanılmasına rağmen meyvenin adı bu kuştan gelmektedir. Aslında kivi teknik olarak yeniden adlandırılmış bir meyvedir. Orijinal adı ise Çin Bektaşi üzümüdür. Sushi yemek ister misiniz? Yanına marketten wasabi satın aldıysanız o ürün yüzde doksan dokuz ihtimalle gerçek wasabi değildir. Gerçek wasabi üretmek zor bir şeydir. Bu nedenle genellikle yaban turpu, bazı ekstra tatlandırıcılar ve yeşil renklendirici kullanılarak sahte wasabi üretilir. Günümüzde tükettiğimiz ketçabın orijinal tarifle hiçbir alakası yoktur. Ketçabın kökenleri Çinlilerin on yedinci yüzyılda salamura balık ve baharatlarla yaptığı sosa dayanır. Daha sonra İngiliz versiyonunun içine mantar, arpacık soğanı ve hatta ceviz eklenmiştir. İlerleyen vakitlerde ketçap kelimesinin anlamı değişmiştir ve koyu renkli herhangi bir sos için kullanılmaya başlanmıştır. İlk havuçlar tamamen farklıydı. Bildiğimiz ve alışkın olduğumuz havuç kalın ve turuncu renktedir. Fakat eskiden havuçlar ince ve mor renkteydi. Havuç diğer sebzelerden daha dayanıklıdır. Bir kış boyunca toprakta kalabilir ve çürüyüp solmaz. Ayrıca havuçların tamamen farklı bir tür olduğunu düşünüyorsanız yanılıyorsunuz. Bunlar genellikle ilk görüntüleri pek çekici olmayan ve minik parçalara kesilmiş sıradan havuçlardır. Bu tür havuçları olduğu gibi satmak çok zor olabilir ama kesildiklerinde iştah açıcı görünürler. Karpuz ve domates çoğunlukla sudan oluşur. Zaten onları yerken bunu anlayabilirsiniz. Ancak patatesler de öyledir ve yaklaşık yüzde seksenleri sudur. Yani isterseniz bir patatesi sıkıp suyunu içebilirsiniz. Ama şahsen kızartmasını tercih ederim. Havucun da yüzde sekseninden fazlası sudur. Elmaların ise yaklaşık yüzde yirmi beşi havadır. Bu yüzden suya batmazlar. Ama şöyle de bir şey var. Bir elmaya ödediğiniz on liranın iki buçuğu havaya gider. <laughs> Siz hala içi hava doldurulmuş cips poşetleri için ödediğiniz paraların derdinde misiniz yoksa? Dilimlendikten sonra oksijene maruz kaldığı için elmalar daha lezzetli olur. Oksijen meyvenin olgunlaşmasını ve kahverengiye dönmesini sağlayan özel bir enzimi harekete geçirir. Aynı şey elmaya vurduğunuzda da olur. Oksijen küçük çatlaklardan içeri girer ve elmayı daha lezzetli yapar. Peki şuna ne dersiniz? Alman bir bilim insanı fıstık ezmesini nasıl elmasa dönüştüreceğini keşfetti. Fıstık ezmesinin içinde çok fazla karbon bulunur. Onu elmasa dönüştürmek için tek yapmanız gereken şey ise aşırı yüksek basınca maruz bırakmak. Bunu denemek isteyenlere şimdiden bol şans.
İngiltere'de bir restoranda gal tavşanı sipariş ederseniz gelecek olan şeyin bir et yemeği olmasını beklemeyin. Çünkü bu yemek üzerine peynir sosu dökülmüş çıtır çıtır ekmektir. <laughs> Evet, mantıklıymış. Bu arada Worcestershire sosu tesadüfen bulunmuştur. İki İngiliz kimyager Hint balık sosu yapmaya çalışıyormuş. Yaptıkları şeyin tadı yenilebilir olmayacak kadar güçlü olmuş. O yüzden sosu bodruma koymuşlar ve birkaç yıl boyunca orada tutmuşlar. Sos zaman içinde fermante olmuş. Bir gün bodruma kaldırdıkları sos kimyagerlerin aklına gelmiş ve "Hey, şunu neden bir denemiyoruz ki?" diye düşünmüşler. Tadınca sosun çok leziz bir hal aldığını keşfetmişler. Ayrıca evet, çok sevilen bu biftek sosu günümüzde hala balıktan yapılıyor. Bütçeniz kısıtlıyken satın aldığınız hazır erişteler aslında eskiden lüks bir üründü. Bu ürünü üretmekteki ana fikir uzun raf ömrü olan bir şey yaratmaktı. Birkaç başarısız denemeden sonra mucit nihayet isteğini elde etti. Ancak eriştelerin buharda pişirilmesi, kurutulması, derin yağda kızartılması ve ardından çeşnilendirilmesi gerekiyordu. Bu karmaşık üretim sistemi de eriştelerin herkesin alışkın olduğu taze olanlarından çok daha pahalı hale getirdi. Şimdi zamanda geçmişe doğru bir yolculuğa çıkalım ve bin yedi yüzlü yıllara gidelim. Söylenenlere göre John Montagu adında bir adam kart oyunlarını çok severdi. Öyle ki öğle yemeği için bile mola vermiyordu. Bu yüzden bir gün iki dilim ekmeğin arasında konmuş et sipariş etti. Bu sayede kağıt oynarken hem yemeğini yiyebilir hem de kartların temiz ve yağsız kalmasını sağlayabilirdi. Montagu, İngiltere'de bir kasaba olan Sandwich'in dördüncü kontuydu ve huşpupi ayakkabılarının icadı ona mal edildi. Yok yok, haklısınız. Sandviçin icadı olacaktı. Bir başka popüler yiyecekle ilgili de bir efsane anlatayım. Patates cipsinin de tesadüfen ortaya çıktığı söylenir. bin sekiz yüz elli üç yılında bir müşteri, spesiyalitelerinden biri patates kızartması olan bir restoranda yemek yiyordu. Ancak müşteri gelen patates kızartmasından memnun kalmadı ve patateslerin çok kalın olduğundan şikayet etti. Şef patatesleri incelttiyse de mızmız müşteri yine şikayetçiydi. Bunun üzerine şef çok sinirlendi ve patatesleri kağıt inceliğinde dilimler halinde kesip kızarttı. Şaşırtıcı şekilde mızmız müşteri yemeğin bu şeklini çok beğendi. Peynirli cipsler çöpten üretilmeye başlandı. Edward Wilson bin dokuz yüz otuzlarda hayvanlar için yem üreten bir fabrikanın makinelerinden birinde bir miktar mısırın yere düştüğünü fark etti. Bu tanecikler Wilson'ı şaşırtmıştı. O yüzden bunları eve götürüp marine etmeye çalıştı. Ayrıca kabarmış mısırların havayla temas ettiğinde sertleştiğini fark etti. Deney başarılı oldu ve dünyaca ünlü bir atıştırmalık haline geldi. Parça çikolatalı kurabiyelerin nasıl icat edildiğine dair farklı hikayeler vardır. Bu hikayelerden birine göre fırında çalışan bir kadın çikolatanın tükenmesi üzerine bütün çikolata yerine parçalar halindeki yarı tatlı çikolatayı kullanmaya karar verdi. Bu çikolata parçalarının hamurun içinde homojen şekilde eriyeceğini düşünmüştü. Ancak çikolata parçaları oldukları yerde kaldı. Aman ne lezzetli bir hata. Zaten ben bütün kurabiyeleri seviyorum.